Lan temizlesene bir saattir, Allah'ım ya Rabbim, ne diyorum lan ben sana?
Temizliyorum, temizliyorum kalfa ustam. Kalfa ustam, Ahmet ustam, temizliyorum.
Oh.
Bir dakika, ne oluyor?
iki bin, üç bin.
Lan bu patron da var ya, hiç maaşlara zam yapmıyor.
Bir dakika lan, siz ne bağırıyorsunuz orada? Niye temizlemiyorsunuz bu arabayı? Bakın şöyle yapacaksınız kardeşim. Şöyle tak tak sonra tak sonra tak.
Adem Usta, Adem Usta, ben şikayetçiyim bu Ahmet'ten. Kalfa diye beni kendinden üstün görüyor. Ben çırak olabilirim belki ama çok üstüme geliyor.
Üstünde değil miyim?
Çok üstüme geliyor.
Bak bu kadar hızlı temizleyeceksin işte. Ya diye bay bay abi. dört bin dolar kazandım şimdi.
Silmiyor ya.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Hadi yapın lan şu arabayı.
Al, siliyorum, siliyorum, siliyorum.
Ben kırıyorum şu tekerlekleri, çıkartmayı bilmiyorum zaten.
Emirhan temizle lan.
Sil.
Ya temizliyorum, temizliyorum.
Sil.
Bir dakika
Yapıyorum.
Sil lan.
patronum, patron bir gelir misiniz?
Ne var?
Ustam gelin bir lütfen, sizinle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Ne var? Gelelim. Şöyle. Dur lan. Kes sesini, gel. Tamam geldim.
<clears throat> Ustam bu Ahmet var ya. Ee, ama özel bir şey konuşacaktık.
Ahmet senin kafana indirin bunu.
Tamam tamam.
Ustam bu Ahmet sürekli bana mobbing uyguluyor ve ve siz benim maaşımı ne zaman vereceksiniz?
He. He.
Ne zaman?
He.
Maaşım vardı.
He.
C He ne?
He. Defol.
Ne defol?
Maaş yok size. Maaş yok. Düzgün, düzgün iş yapmıyoruz, maaş istiyorsunuz.
Nasıl maaş yok? Ulan senin de dükkanın bat batırmazsan ben de adam değilim lan.
Sizin yerinize yeni işçi açtım. Yeni işçi geldi. Gel gel abi, gel gel gel.
Ahmet.
Kıracağım lan, yürü git lan.
Şuradan başla direkt
Sen nasıl
Ahmet.
temizlemeye.
patronsun? Zam da yapmıyor.
Hadi bakayım.
Ahmet.
Hadi defol defol.
Ahmet, kaderimiz aynı.
Heh.
Belki sen çok üstüme gelmiş olabilirsin. Gel, benim dedemin dükkanı vardı. Benden, bana yadigar oğlum o dükkan. Gel çalış lan benim dükkanımda.
Oğlum senin deden neymiş?
Benim dedem her şey. Benim dedem her şey. Gel.
Oğlum tamam tamam lan.
Var mısın yok musun? Var mısın yok musun?
Varım lan. Va Yes be.
Adamsın be. Hadi gel gidelim. Kendi dükkanımızı açacağız arkadaşlar.
Lan nerede deden?
Gel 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 gel.
Deden ne oldu sana dedene?
Benim dedem zengindi, öldü, her şey bana kaldı. Evet Ahmet, mekanımız nasıl? Bir yıldızlı garajımız. Nasıl ama?
<laughs> Çok kötü. Etrafı kaka götürüyor.
Nasıl çok kötü? Oğlum bir şey olmaz, temizleriz, Allah Allah. Birlikte senle geliştiririz burayı. Hadi temizlemeye başlayalım. Haydi bismillah.
Aynen.
Bak sen kalfa olduğun için ben de çıraktım, sen benden daha iyi bilirsin. O yüzden güzel güzel yap sen, ben de yapıyorum. Oh be, ne güzel para topluyoruz arkadaşlar. Bu Adem bize hiçbir şey vermiyordu. Bu arada senin parayı da haftaya vereceğim ben, tamam mı? Haftaya.
Ne diyorsun lan? Ortak değil mi bura?
Ha doğru doğru, ortak ortak ortak. Bekle şimdi burada kırık. Ne yapıyor? Ha cilala cilala, evet evet evet.
Bak. Ha aynen aynen. Oh.
Al lan şunu da kır. Şunu da sök. Şunlardan güzel bir parça alalım.
Kır kır. Aferin aferin adamım ya.
Hop bir kapı aldık. Tamam. Şöyle kapıyı koyalım. Abi eskisinden daha güzel oldu. Çıtır hasarlı mis gibi bir araba be. Telefonum çaldı bak. Ya müşteriler susmuyor susmuyor. Evet.
Ay ay.
Çok güzel. Şöyle hemen işi veriyorum ve verdim. İşte bu.
Gidiyorum ha.
Ne?
Aa, hadi benim de paramı ver. Yarı yarıya.
Ahmet senin senin parayı e, şey yapacağız. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Alt, altmış ve açan.
Ama dükkanın kirasını ödedim şimdi. Bundan sonra gelirler yarı yarıya, olur mu?
Lan ne kirası dedin değil mi?
Tamam da dedem öldü ya, mezardan kira istiyor benden. Hadi sen sil. Güzel güzel sil.
Tamam tamam.
Ahmet sen tükür, ben sileyim. Tükür tükür. Bir daha tükür, sesin gelmedi.
Oo. Tamam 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 tamam, garip garip sesler çıkarttığına göre bayağı sağlam tükürdün.
Oh.
Yalnız iyi parladı ha, bravo Ahmet. Bir dakika şunu da kır lan. Şunu da kır. Tamam sakin. Yüzüme tüküreceksin ya. Ne yapıyorsun? Neyse şöyle dört dört tane kapı aldık.
Güzel güzel. Tam sünger.
Şöyle şuralara koyduk kapıyı. Hop Ahmet, o Adem'in içinden geçeceğiz oğlum. Onun devri bitecek lan. Bizim devrimiz başlıyor.
Ne devri? Lale devri.
La lale mi? Oğlum bizim garajımıza bir isim bulmamız lazım.
Araba devri.
Ne olsun? Yeşil patlıcanlar. Nasıl?
Oğlum o nasıl isim? Bak temizliği andıran bir şey olsun.
Temizliği andıran. Ee, sü <laughs> Sünger Bob.
Sünger Bob. Sünger.
Sünger Bob. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Bekle. Şimdi bak biz tükü tükürüyoruz ya.
Sünger Pop.
Sen tükürüyorsun ben siliyorum ya.
He.
Tükürük emisyonu. Nasıl? <laughs> Güzeldi bence.
<laughs>
Ya niye gülüyorsun ki? Dur dur dur.
Güzel.
Ama sen hiçbir iş yapmıyorsun.
Lamalar, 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 lamalar.
Hep ben yapıyorum. Lamalar mı? Olur.
Lamalar oto yıkama.
Olur olur. Tamam tamam, mantıklı. Lamalar oto yıkama. Ya Ahmet sen niye hiçbir şey yapmıyorsun? Her şeyi ben yapıyorum.
E kalfayım.
Nasıl kalfasın? Ben de çırağım ona bakarsan.
Tamam sen öğrenci yani ben sana göstereyim.
Oo, ulan Adem'in arabası gelmiş. Ulan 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 kır lan, kır kır lan.
Lan. Kır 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 de.
Kır, neyse gönderelim.
Bak bizi deniyor bu, bizi deniyor.
Harbi ha, yaptığımız işi merak ediyor. Baya iyi yaptık arkadaşlar. Şimdi var ya ne uğradığını şaşıracak. Hadi bakalım görüşürüz. Oh enayi parası.
Uy.
Bu ne lan, polis?
Biraz.
Adem'in araba.
Adem'in polis arabası mı var?
Adem polis mi? Oh my god. Bir dakika.
Oha! Büyük oyunu çözdük.
Bir dakika, şunları bir temizleyelim. Ya Ahmet yardım et. Yardım et.
Paramı ver.
Ulan vermiyorum lan. Çık git lan dükkandan. Puh!
iki yüz liramı ver. iki yüz liramı ver.
Artık lamalar devri yok. Artık bal kabağı devri var. Bay bay Ahmet.
Arkana bak lan, benim de dedem boş değil he.
Ne? Lan!
Benim de dedem boş değil he.
Allah belasını versin. O da garaj açtı arkadaşlar. Yemin ederim rekabet şu an üçe bölündü ya. Koskoca şehirde üç tane oto gal- yıkamacı galerici var ya. Neyse merak etmeyin, en iyisi biz olacağız. Hayır, biz en iyisi değiliz. Biz en iyisinin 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 iyisiyiz. Hadi bakalım. Şimdi buraya yeni kapı alacağız. Abi versen şu kapılardan. Şuraya koyduk. Şöyle ver abi ver. Tekerden de ver abi ver. Her şeyden ver be. Ver. Ah şuraya da koyduk. Başka teker. Şuraya da bir tane teker koymamız lazım. Koyalım abi. Hop. Oha. Şimdi bunu hemen satıyoruz ve aha da götürdük. İşte bu be, bin bin iki yüz paramız var arkadaşlar. Yes. Şimdi buradan çalışan alabiliyoruz kendimize. Oha, bin beş yüze çalışan alabiliyoruz. Abi çok pahalı ya çalışanlar. Gerçekten aşırı pahalı arkadaşlar. Buradan dükkanımızı, garajımızı geliştirebiliyoruz. Oha. Ama bunun için daha fazla para ihtiyacımız var. Başka şu anlık sadece full temizlik yapabiliyoruz. Bir daha başlangıç paketi mi alsak? Hadi bir tane başlangıç paketi alalım arkadaşlar. Böylece Adem ve Ahmet'e gerçekten bayağı taş çıkartabiliriz. Oy, para geldi ve boyama geldi. Oo, çalışan da geldi. İşte bu.
Artık bir çalışanımız var. Çok güzel be. Vallahi aşırı iyi oldu. Bir dakika şöyle boyayalım. Turuncuya boyayacağım. Hop şöyle güzel güzel boyuyoruz mu şu anda? Galiba koyduğumuz kapıları boyayacağız. Bir dakika şöyle kıralım. Kardeşim senin adın artık Muzaffer. Sana artık ben Muzaffer diyeceğim. Hadi Muzaffer'im benim. Güzel güzel çalış. Var ya onlara taş çıkartacağız Muzaffer. Liderin kim olduğunu herkese göstereceğiz arkadaşlar. O Adem gitti bizi işten attı. Sonra Ahmet, Ahmet'i biraz araya kaynattık ama olsun. Adem'in yerinde o da bize az zulüm çektirmedi ya. Vallahi full uğraşıyorduk onunla. Ondan çok güzel oldu, merak etmeyin. Vallahi harika oldu. Şöyle teker teker de alalım, ne olur ne olmaz. Şuraya koyduk, buraya da koyduk. Boya boya boya. Ben de boyayayım şöyle güzel güzel boya. Helal olsun. Tamam şöyle hemen satalım. Aha vallahi sattık. Bu ne lan? Aa, kendimize yeni eşyalar alabiliyoruz. Bir dakika, bunu alalım bu arada. Bunu aldık arkadaşlar ve
Ne haber lan bir yıldızlı yer?
yıkamacı aldım.
Nasılsın?
<laughs> Usta.
Benim yerim beş yıldızlı. Hadi bay bay.
Eski ustam.
Defol.
Nasıl bir... Oha! beş yıldız ne?
Lan!
Ulan Adem, Adem yakında seni geçeceğim oğlum. Bak demedi deme lan.
Geçeceğiz lan, ben de geçeceğim oğlum.
Bak bak bunu görüyor musun? Bak ne aldım. Bak bak bak. Bak bak oğlum.
He, kaç para o? Ben ben de alırım ki. Benim param ama daha iyi şeyler harcayacağım ben paramı. He şey yap bak gel gel gel.
Hadi bakalım göreceğiz.
İzle beni izle beni izle beni.
Ne var lan? Ne var lan? Ne var?
Bir dakika hemen şunu bir değiştireyim sana göstereceğim gününü. Bak şimdi bak bunu kırıyorum.
Ne? E
Bunu da kırıyorum. Bunları hemen bir değiştiriyorum tamam mı? Sonra geliyorum.
E Oha.
Bunları bir kırıyorum. Sonra bunları bir değiştiriyorum.
Oha. Oha. Lan araba ne güzel oldu lan.
Bak sonra gönder diyorum.
E bana ne gösteriyorsun sen şu anda?
Ve artık artık geçmiş, geçmiş olsun.
Artık lan! Lan!
Geçmiş olsun.
Allah kahretmesin.
Geçmiş olsun. Evet.
Arkadaşlar lan yeni garaja geçti. Ulan Adem bekle lan, bekle. Bekle oğlum bekle, seni bitirdim oğlum. Ulan Ahmet'i zorbalayacağım. Benim kaç yıldız? Benim de bir yıldız gerçi. Ben neyini zorbalayacağım ya. Neyse biz işimize odaklanalım arkadaşlar. Buradaki pis şeyleri hemen hop şöyle yıkayalım. Çok iyi oldu bu arada bunu aldığımız. Daha sonra bekle şu süngeri artık bir atalım. Süngerle işimiz yok. Ardından şöyle arkadaşlar kaplamayı da değiştirelim güzelce. Oh vallahi her tarafı güzelce değiştiriyoruz, boyuyoruz. Vallahi artık var ya gerçekten çok güzel çalışıyoruz. Oha motor da değişecek. Artık yeni işler de almaya başladık. İşte bu be. Boya lan boya. Çırak sarıya boya. Güzel güzel boya. Aferin. Aferin. Aferin benim koçuma. Ne güzel boyuyor. Ne güzel boyuyor. Boya boya boya. Her taraf boya. Var ya bu arabadan çok iyi para kazanacağız gerçekten. Şimdi yeni motor da almamız lazım artık. Oha beş yüze motor alacağız. beş yüze motor aldık. Sonra ne alacağız? İki tane kapı alacağız. Allah paramız bitti ha valla. Şöyle motoru koyalım. Kapıları da koyduk muydu? Tamam çok güzel. Boya boya boya. Oh sapsarıya boyadık valla. Hadi bakalım gönder gitsin. İşte budur be. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şuradan iki kat para da alalım hemen hızlıca. Ve bundan sonra iki kat daha fazla para kazanacağız. Oo, Formula bir arabası gelmiş. Abi, abi hemen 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 değiştiriyoruz hemen. Of of of, yüzde birlik araba geldi arkadaşlar. Çok şanslıyız. Gerçekten aşırı şanslıyız. Allah'tan bizi tercih ettiler. Bravo abi. Hiç pişman olmayacaksınız gerçekten. O kadar memnun kalacaksınız ki yaptığımız işten. Şöyle hepsini yıkayalım arkadaşlar. Yalnız biz de tertemiz yaptık ha vallahi. Şurayı da değiştirelim.
Hayt, formül arabaları bile geliyor artık bize be. Tamam, ne oldu? Bir şey değiştirmemize gerek var mı? Tekerleri falan. Vallahi hiçbir şey gerek yok. Okey. O zaman gönder gitsin. Of, bu ne oğlum? Allah, bunun her şeyi değişecek arkadaşlar. Bunun bayağı değişeni var. Şöyle hemen yapalım yapalım güzelce ne. Yalnız vallahi bu bak bu parçaları da biz değiştirmesek, bir çalışan değiştirse çok güzel olacak ha. Baksanıza, kaplama yapıyoruz ya. Vallahi bize kaplama çırağı da lazım da hadi hayırlısı arkadaşlar. Şu içine içinde kaplayalım. Çok iyi, dışını da şu tarafları da yine sarıya boyuyoruz. Bizim rengimizin sembolü artık sarı be. Şöyle güzelce yıkayalım da temizleyelim. Vallahi foşur foşur. Yeni garaja geçebiliriz bu arada bu hızla devam edersek. Ve böylece kralın kim olduğunu herkese gösteririz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Şöyle kapıyı da koyduk ve tamamdır. Haydi bakalım. Bunu da götürdük. Oho, spor araba daha geldi vallahi, çok iyi. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Hadi Emirhan hadi. Daha hızlı, daha hızlı. Muzaffer çalış, Muzaffer çalış. Yalnız Muzaffer'den yana hiçbir sıkıntım yok ha. Vallahi köpek gibi çalışıyor, ayıptır söylemesi. Bravo Muzaffer. Bravo benim canım elemanım. Yılın elemanı seçeceğim oğlum seni. Nasıl bir kralsın ya sen. Şöyle temizleyelim bir de buraları güzel bir şekilde. Kapısını da ekleyelim ve tamamdır. Gönder gitsin. Abi yeni yere geçeceğiz. Vallahi çok az kaldı arkadaşlar. Biz de yeni garaja geçeceğiz ulan. Biz de geçeceğiz. Hadi bakalım. Yalnız ondan önce bir çalışan mı alsak? Burada aslında arkadaşlar çalışan alabiliriz ya. Hmm. Vallahi paramız birazcık ucuz olana yetiyor da. Şunu alsak mesela iyi yapar mı? Vallahi aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah güzel yapar. Yap bakalım. Çalış bakalım. Ne yapıyor şimdi? Aha, temizliyor. Oha bravo. Parçaları değiştiriyor. Oha, sen parçaları değiştirene kadar. Oo. Neyse olsun olsun. Baksanıza bizim boyacı çok iyi iş yapıyor ya. Bravo Muzaffer. Diğerinin ismi ne olsun? Diğeri de Ahmoş olsun. Ahmet'ten Ahmoş olsun lan. Aynen tam lup zaten. <laughs> Lan Ahmet!
Ne var lan?
Duyduğuma göre iki yıldıza geçmişsin Ümmü Gülsüm.
Geçtim.
Bitirdim oğlum seni. Bitireceğim lan seni. Sen bittin oğlum.
Lan yürü git, sen Adem'le yarış lan.
İki yıldız falan ne konuşuyorsunuz oğlum siz? Ha, ne konuş?
Oğlum sen ne anlatıyorsun?
Konuşmayın.
Sen bittin bittin.
Konuşmayacaksınız ya. Ben buradayken konuşamazsınız.
Sen
Konuşma izniniz yok. Kesin sesinizi.
nasıl beş yıldıza geçtin lan sen?
Çok kolay.
Nasıl çok kolay?
Niye söyleyeyim?
Niye?
Niye söyleyeyim? Salak mıyım ben? Sana, sana taktik vereyim. Ha? Enayi miyim?
Söyle, söylese ölür müsün yani?
Ölürüm. Ölürüm. Senden ben yani düşmanımı daha mı iyi yapayım senden?
Bekle. Oğlum sen taktiği vermene gerek yok. Ben var ya seni bitirdim oğlum. Artık balkabağı devri başlıyor lan. Balkabağı devri başlıyor.
Be. Ses konuşma.
Bittin oğlum. Sen bittin bittin bittin. Seni bitirdim oğlum. Seni öldürdüm oğlum. Bekle lan sen. Şöyle birazcık kapı alalım arkadaşlar. Birazcık da teker alalım. Bunları kullanırız.
iki x paran mı var lan senin?
Var lan. <laughs>
Alsın bakalım. Ona rağmen beni geçemiyorsun hala.
Bekle oğlum bekle. Ben var ya burada çıraklıktan kalfayı geçmeye başardım. Kalfayı geçtim. <laughs> Enayi Ahmet kalfasını. Yakında, çok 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 yakında ustayı da geçeceğim. Hadi bakalım, şu arabayı da gönderdik. İşte bu.
Vallahi üç yıldız arttık arkadaşlar.
Ustayı geçemezsin yalnız.
Geçerim geçerim, sen rahat ol, sen hiç merak etme. Öyle bir geçeceğim ki hem de. Allah, bunun motoru da değişecek. Şöyle hemen alalım abi. Şöyle tekerleri hemen düzeltelim. Kapıyı düzelttik, çok iyi. Bize bir temizlikçi de mi lazım ya? Abi bizim parçayı yenileyen çok kötü çalışıyor arkadaşlar. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bize daha güzel bir parça değiştirici lazım. Bunu alsak mı? Bunu alsak mı ki? Hmm. Hadi alalım lan. on iki bin beş yüze us gittim, çalışan aldım arkadaşlar. Bakayım. Oo güzel güzel. Bravo. Bravo. Çok güzel. Böyle çalışmaya devam aslanlarım benim. Harikasınız. Şimdi biz de o sırada yeni motor alalım. Lan motora paramız yetmiyor. Allah, nasıl yapacağız arkadaşlar? Ayvayı ye yiyeceğiz gibi. Abo, motora paramız yetmiyor valla. Aa, şuradan dokuz Robux'a iki yüz para alabiliyoruz. İyi bari şuradan alalım ve motoru değiştirelim arkadaşlar. Valla bir daha parası kalmayalım, yoksa çok kötü oluyor. Şöyle hop aldık. Çok iyi. Şuraya koyduk. Haydi bakalım, cillop gibi oldu valla. Hadi eyvallah. Güzel, altı bin para. Of, Lamborghini mi geldi? Ne lan bu? Temizleyin. Bravo aslanlarım benim. Bravo. Aha, bunda spoiler değişecek arkadaşlar. Arka kanat kısmı değişecek. Bayağı teker meker de değiştireceğiz. Okey. Şöyle hemen değiştirelim. Burayı da değiştirdik. Çok güzel temizleniliyor zaten. Bravo. Bravo çalışanlar. Şu Muzaffer var ya, işini çok iyi yapıyor yalnız. Muzaffer, sana bayılıyorum bebeğim. Şimdi spoiler da aldık arkadaşlar. Buraya yeni spoilerını koyduk. Sonra şuraya da kapıyı koyacağız. Ve abicim, abicim kendine iyi bak, görüşürüz. İşte bu be arkadaşlar. Vallahi üç yıldız arttık. Ahmet de üç yıldız olmuş. Ulan ulan ulan. Bu da habire arttırıyor ya. Ama merak etmeyin, merak etmeyin. Şimdi var ya, bu arabayı öyle bir tamir edeceğim ki arkadaşlar, hiç kimse yetişemeyecek ya bu arabanın gücüne. Bayağı da kapı aldık. İşte budur. Şu tekeri yaptık. Motoru taktık. Çok can yaktık. Haydi bakalım. Spoiler da taktık. Şöyle buraları da temizledik. Şuraya da bir tane teker. Yalnız fark ettiniz mi, artık bayağı hızlandık arkadaşlar. İşimizi çok çok hızlı yapıp direkt bitirebiliyoruz. Ve aha, hadi eyvallah. Vallahi on yedi bin paramız var. Şu anlık arkadaşlar garajı bilerek yükseltmiyorum. Şu an istesek yükseltebiliyoruz bu arada. Yo, yükseltemiyormuşuz. yirmi tane araba tamir etmemiz lazımmış. Ama yine de yükseltmeyeceğim şu anlık. Çünkü yükseltmemizin bir manası yok arkadaşlar. Bizim bayağı güzel çalışanlarımız olması lazım ki yükseltelim. Şu kapıları bir değiştirelim hemen hızlıca. Tekeri de değiştirelim. Kapıyı da değiştirdik. Şurayı da temizleyelim. Çok iyi. Hadi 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 hadi. Boya bakalım. Muzaffer. Muzaffer niye böyle geciktin Muzaffer'cim? Allah Allah. Bu Muzaffer de valla bir işini iyi yapıyor, bir kötü yapıyor, anlamadım ya. Bu sen değilsin Muzaffer, kendine gel. Hop gönderdik, işte bu. yirmi bir bin paramız var arkadaşlar. Şimdi bir tane de şöyle bir temizlikçi alalım ya on bine. Şöyle güzel bir temizlikçi aldık arkadaşlar. Harika. Vallahi çok güzel oldu. Şöyle bakalım bir. Şu çalışanı çıkart. Yerine bunu koy. İşte bu. Artık temizlik bile yapılıyor. Vay, burada parçaları değiştiren bile var. Bunu nasıl arttırabiliyoruz çalışanları? Vay, Robux'umuz bitti. <laughs> Neyse, parçaları da biz değiştiririz kardeşim. O kadar da büyük bir mesele değil bu. Of of of. Araba cillop gibi oldu yemin ederim ha.
Hayt, işte budur. Vallahi işte bu. Şu anda full otomatik her şey yapılıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Çalışanlar oradan onu hallediyor. Oradan şu halloluyor. Oradan bu halloluyor derken vallahi her şey mis gibi çalışıyor şu anda. Tamam, burası da bitti. Çok iyi. Bir arabayı o kadar kısa sürede tamir edebiliyoruz ki artık şaşırmaya başladım gerçekten. Bravo bize be. Bravo. Bravo. Helal olsun. Helal olsun. Zararın ne? Dert miyim, devamıyım. Ve artık bu arabayı gönderebiliriz. Oh yes. Şöyle bir gidelim. Dört yıldız olduk. <gasps> Ahmet. <laughs> Oğlum bu bu çalışanlar ne lan Ahmet?
Efendim üç nokta dokuzum.
Bunlar ne oğlum?
Ben tek başıma bir orduyum lan zaten.
Ya <laughs> Allah aşkına hiç güleceğim yok da.
Ne anlatıyorsun?
Ulan enayisin. Sen tek başına bir enayisin sadece. Orduyu bırak. Tek başına bir enayisin. Bay bay.
Aynen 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 aynen.
Şu Adem'e bir bakalım arkadaşlar. Bunun biraz... Aha, bu çalışanlar ne lan? Oğlum Ahmet'le benden sonra bunları mı layık görüyorsun kendine?
Sus konuşma lan, bak bak ben ne kadar hızlı yapıyorum.
<laughs> Ya Allah aşkına Adem, yakında görüşeceğiz oğlum. Yakında seni öyle bir pişman edeceğim ki çocuk. Hadi görüşürüz.
Sus.
Bay bay.
Allah Allah.
Arkadaşlar şu an an itibariyle kırk bin paramız var ve beş yıldızlı bir garajımız var. Artık şu Lamborghini, Lamborghini'yi da teslim edip yeni garaja geçmek istiyorum. Valla bence hazırız artık arkadaşlar. Şöyle yeni tekerleri de koyalım. Hop, spoiler'ı da koyduk. Çok iyi. Hemen bir tane de motor alalım. Onu da buraya koyduk ve haydi bakalım bunu da gönderip artık garajımızı geliştirebiliriz. Woohoo! İşte bu. <clears throat> Kalfa Ahmet, Kalfa Ahmet.
Efendim Emirhan on binlik çalışanım var.
Bak. on binlik mi? <laughs> Allah, bununla övünüyor bir de ya.
Sende ne kadarlık var?
<laughs> Bak bak. Bak lan. Bak gözün dükkan görsün.
Ne?
Gözün dükkan görsün. Karşına bak. Tam karşına.
Onam?
Adem.
Oha!
Eski usta.
Ne var lan?
Eski usta.
Ne var?
Eskimiş. Paslanmış usta. Bak bak.
Ne var?
Bak ne var burada, ne var? Bak bak. <laughs> Allah Allah Allah.
Bakayım.
Ay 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 ay.
Ya sen de bir değiştirdim diye ay, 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 değiş değiş sesler çıkartıyorum.
Parama bak lan.
Bir sus ya.
Oğlum parama bak lan. Maddi olarak da senden çok daha iyiyim oğlum artık. Senin devrin bitiyor.
Sus konuşma.
Bitiyor oğlum senin devrin.
Sus, benim devrim hala devam ediyor lan. Senin devrin devam edemez asıl. Sen burada ikinci plandasın.
Direnmeye devam et.
Senden önce ben vardım lan.
Direnmeye devam et. Bal kabağı var.
Senden önce ben vardım.
Artık bal kabağı devri başlıyor oğlum. Sen ne anlatıyorsun? Artık bu bal kabağı var ya, hepinizi bitirecek.
Yerim seni, bal kabağı devriymiş. Yerim lan seni.
<laughs> Sen ne yiyorsun oğlum ha?
Agucuk gubucuk.
Tavuk ekmek mi yiyorsun? <laughs> Hay. Bekle oğlum. Sana ben var ya bal kabağı turtası ısmarlayacağım çok yakında. Beklemede kal sadece. Of yalnız güzel arabalar gelmeye başladı arkadaşlar vallahi. Oo bayağı iyi. Şöyle burayı da tamir edelim. Hadi çocuklar haydi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Şuradan bayağı bir teker almamız lazım arkadaşlar. Yalnız daha güzel çalışanlar almanın vakti geldi bence. Vallahi bayağı az çünkü. Bayağı az çünkü ne, ben ne anlatıyorum. Çalışanlarımız bayağı yavaşladı. Şuna bakın. Bizim çok daha hızlı çalışanlara ihtiyacımız var. Evet evet evet. Şu işi bırakalım da vallahi bu işi bırakıl Bir halledelim arkadaşlar. Bayağı güzel olacak. Hop şurayı da hemen boyadık bir güzel bir güzel. Oh tamam. Ve iki işte hazır mı? Ha buranın da spoiler takılacak. Okey. Abi şöyle seni verelim. Abim seni de şöyle verelim. Çok iyi. Of, elli sekiz bin paramız var. Haydi bakalım, yeni çalışanlar alma vakti geldi bence. Şimdi kırk bine çalışan var. Oha. Şöyle bakalım bir. Hmm. Abi çok pahalı çalışanlar ama arkadaşlar bu pro çalışanları alırsak var ya işimiz çok kolaylaşır. O yüzden bu pro çalışanları almamız lazım bizim bir şekilde. Bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun lan? Git şurayı temizle. Ha temizlemiş herhalde burayı. Neyse şöyle buraları hemen bir tamir edelim. Şuraya da hemen bir tane motor. Hemen motorumuz geliyor abi. Vay burada bir şeyler var. Bir dakika bu, bu alet ne işe yarıyor? Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Oy oha. Oo oğlum bu nasıl pası götürüyor? Yalnız bu, bu, bu aa, oha bu alet bayağı iyiymiş. Vallahi dilim tutuldu resmen. Şunu alalım o zaman. Bunu da şuraya alalım. Bunları buraya alalım. Tamam çok güzel oldu. Şunu kır. Yeni kapıyı koy. Motoru koy. Tamam bitti. Şunu bıraktık. Hop bunu da bıraktık. Çok iyi. Arkadaşlar bu çok iyiymiş ya. Şuna baksanıza. Bak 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 bak. Tüm paslar gidiyor bir anda. Oh oh. Yalnız bayağı hızlandık ha. Vallahi baksanıza. Bak başta bu kadar hızlı yapmıyorduk. Oy Formula bir arabası gelmiş. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle hemen Formula bir arabasını da yenileyelim. Araba mahvolmuş ya. Şöyle spoiler da taktık. Harika. Buraya da boyama yapılacak. Hadi abim hadi. Daha hızlı. Daha hızlı. Sizden çok daha iyi performans bekliyorum. Tamam. Bu bitti. Bu da bitti. Oh be. İkişer ikişer müşteri alıyoruz be. yetmiş beş bin paramız var arkadaşlar. İşte budur. Vallahi işte bu. Arkadaşlar şu anda yüz bin paramız var. Ve artık bence vakti geldi de geçiyor. Adem, Ahmet, hepimizin garajları aynı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunların garajına bakın. Ve artık usta, eski ustam, gelin gelin. Şşt, Ahmet, Kalfa Ahmet gel
Ne var?
Ne?
lan, gel gel.
Ne var lan?
Beyler sizin asla yapamayacağınız bir şey yapıyorum ve dın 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 dın.
Ne?
Lan?
Üçlü garaj.
Ne?
Ne?
Ne? Bir dakika, nasıl, nasıl yani
Oğlum bu
Hayda.
ya?
nasıl oluyor?
Ya ben yaparım oğlum, ne oldu?
Nasıl yap?
Ne oldu?
Ben gidiyorum, ben bıraktım işi. Ben bırak.
Ya oğlum ben de
Neyse iyi kazanıyorum,
<laughs>
bırakıyorum ya.
bırakmayacağım, vazgeçtim. Ben ben bırakmam, vazgeçtim, iyi kazanıyorum.
Oğlum merak etme, yakında yakında Adem senin müşterilerin hepsi de bana gelecek arkadaşlar.
He. Hı.
O zaman bence videomuzun sonuna gelebiliriz.
He.
Başta zulüm çekiyorduk, paramız verilmiyordu. Ama şimdi kendi imparatorluğumuzu kurduk resmen ve üçlü garajımız var. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. İşte budur be. O zaman sizleri bolca öpüyorum, sizleri çok seviyorum, iyi ki varsınız. Yarın tekrardan akşam altıda görüşürüz ve Cerenimo.